Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine e, bildiğiniz gibi Turmoil oynayacağız. E, şu açık arttırmaya gireyim. Kazılmış. Ha, buralar var. Şurayı isteyeyim. Tamam, şurayı bana versene. Tamam, tamam, burayı aldık. Ee, alacağız. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi gidelim. Zengin olma yollarından başlayalım. Ee, ne yapacaktık ya? Oğlum aracı bulmadan yanlışlıkla şey koydum ya. Ne şu üçü bir arasın. Yanlışlıkla boru hattı kurdum. Neyse. Kafam karıştı. Özür dilerim. Bunlar bir bulsun da. Hızlandır lan. Hadi lan. Aa, olmayan bir yerde çıktı ya. Önce birinden bulalım da. Tamam, o çekiyor. O çok iyi oldu. Şimdi at arabasını al. Sonra şuraya sat. Ee, sonra şunu da al. Şöyle biraz hızlandır. Şuraya bir satsınlar. Buraya çıktı. Şuraya geç. Ve şunu indir. Hadi be, bulamadık ya. Tamam, buldu. Bir tane daha buldu. Çok iyi. Ee, benzin fiyatı solunkisi daha iyi şu anda. Soldan devam edeceğiz. At arabası koy sürekli. <clears throat> Ee, arkadaşlar başka bir yerde yok mu oğlum? Bu ne ya? Yok. Ha, buldu, çok iyi. Buradan niye gelmiyor oğlum? Hadi be, orayı boşaltmıyor. Ah, unuttuk, yanlış yaptık bak. Orayı benzin şeyini alamadı. Bura niye böyle oldu ya? Allah Allah. Şurayı şöyle şuradan kalsın. Heh, bura çekiyor şimdi. Burayı iflas etti. Burayı da şey yapmaya çalışıyorum ama. Kral bir tane yer göster be. Hah, buldu. Allah kahretsin, nasıl buldu ama.
Tamam, orayı da alıyor. Satış. E, buraya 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 buraya. Buraya dön. Lan hadi be ya. Hiç alamadık ya. Tüh. Pek kazanamadık ya. Olsun. beş bin yedi yüz de yine iyidir, ne diyeyim. Ha yo, bu benim lan. Oğlum bu benim. Beyler. Ee, bunlar tam ne yapıyor bilmiyorum ama bir tane daha kazalım şöyle. Ee, arsa nereden satın alacağız lan? Ha, çıkarttırma arazisi. Kral bence şurası iyidir ya. Şurayı istiyorum ben. Şurayı ben alayım. Aa, benim yeri aldı ya. Kaz diyelim. iki bin dolar verelim. Bu benmişim. Hiç para alamamışım. Vay arkadaş. Hadi oğlum. Güzel bir yer bulun da bizi bir zengin edin be. Hadi be. X'e basınca da hızlı şey yapıyormuş zaten de. Ay şuradan bir tane buldu. Ee, şurayı şöyle yap. Şuraya at bırak. Şuraya satsınlar. Şuradan da bulduk. Kral. Hadi oğlum. Para yok ki. Buradan atamıyor muyum? Tamam, burada alıyor. Şuraya da koy bir tane. Şuraya. Aa, şurası şey oldu. Şimdi burası mı oldu oğlum? Tam buraya satın bundan sonra. Şuraya bir tane daha at koy. Hay sizin bulacağınız borunun da madenin de ya. Bir yer bulun oğlum artık. Tüh. Yok burada hiçbir şey yok. Ne fakir bir yere denk geldik. Hadi kral. Ya yok, fakirliğe bak. Tamam, buradan da çek. Buraya sarı, buraya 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 buraya. Oyunu takip edemiyorsun ya. Oğlum bu nasıl bir fakirlik? Bura bitti ya. Acaba buradan devam ettirsek mi? Çıkar mı yine? Ha, iyi çıktı. Lan burası zamlanmış. O tarafa gidiyoruz. Ee, buradan devam ettirsem mi acaba? Bura çıkar mı ya? Lan bura yükseldi şimdi. Şuradan bir yol açayım. İyi lan, burayı da bulduk.
Oğlum vanayı niye kapattınız? Bura niye çekmiyor? Hah. Lan burası şimdi zamlanmış ya. Ne ara geçiyorlar? Hadi oğlum daha bir yere kazmak istemiyorum. Bitirin şu işi. Bayağı bir kaldırdım paraya. Buraya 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 yönel. Oğlum biz satmayı durdurun. yetmiş kuruş ne? Buraya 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 seksen kuruşa. Hah. Sat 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 gitsin sat. Ulan bay bayağı uzun sürdü, bitmiyordu. Ha, burası boşa gitti. Daha bir yeri de kazmak istemiyorum. Oğlum bitirin lan artık. Son günler herhalde. İyi lan, çok bir yer kalmamış da burası hızlı çekemedik ki, on yedi bin. Bayağı iyi bir para kaldırdık bu arada. <clears throat> İyiydi, güzeldi. Konuşmak istediğim birisi var. Daha yüksek olabilir. Ufak bir yardımınızı. Yok kardeş, istemiyorum. Ee, arazi açık arttırması. Bir kere daha açık arttırmaya girelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Oğlum ne aranızda kapışıyorsunuz? Allah Allah, sanki yerde ne var ya? iki bin dolar ver. Hepsinden zenginim ben şu anda ama. Şöyle ara işte ya. Bakalım şimdi. Güzel bir yer bulurlar mı? Biri buldu. Tamam, çok iyi. Lan kim buldu bir tane daha? Burası bulmuş. Lan sanki o adamdan alışveriş yapmak zorundaydık ya. Aha şuraya şuraya şuraya. Ah iyi, burada çekiyor şu an. Ora birinin üstünde hep. Çok iyi. Lan oğlum şurada yok mu hiç? Satın bol bol. Lan bunu yükseltmeyi unutmuşuz ya. Ben de diyorum niye satmıyorlar. Kal buraya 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 buraya. Oğlum başka bir yer yok mu? Buradan uzatmayın.
Allah kahretmesin. Lan oğlum bu ne? Ha iyi, bulduk bir tane daha. Bura birin üstünde ama. Dur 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 dur, satışı iptal et. Galiba o teklifi alacaktık biz ya. Al al al. Sakin ol. Taşkın yok. Taşkınlık yok. Of şu an baya bir otuzun üstü ya, baya iyi. Şimdi bura bura buraya. Buraya sat buraya. Lan lan lan. bir yetmişin altına indik ya. Lan yuh, bu kadar iner mi? Şu an bu paraya da satmak istemiyorum ama. Petroller taşacak şimdi. Satın gitsin. Taştı lan her taraf. Gayet. Herkes aynı yere satıyor. Oğlum başka yer de bulamadık ki biz. İyi lan şurası varmış. X'e basılı tut. Oğlum şu borular nasıl gelişiyordu? E burada kurudu. Bayağı mutluyum ya. Arkadaş başka yer yok ki. Şurayı en son şey yapın da bitsin artık, yapacak bir şey yok. Alın hepsini satın. Ya ben böyle bir oyun görmedim <laughs> ya. Kim aldı? dokuz bin on altı bin almış. Peki böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Atölye derinlik, hız, köstebek al ya. Köstebek önemli. Hız diyor. Birim diyor. Şunları boş verelim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu ne diyor? Ah evet, seni bekliyordum. Senin için ne yapabiliyorum? Şu an bekleme. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Zengin olacağız elbet.